Herkese merhaba. Bu anlatımda çok ilginç bir proje fikrine bakacağız. Basit bir teknolojiyle hepimizin kafasını kurcalayan o büyük soruyu birleştiriyor. Boş vaktimizle ne yapıyoruz? Hadi gelin daha yakından bakalım. İşte bu soru konunun tam da kalbine dokunuyor. Düşünsenize, teknoloji bize sürekli daha fazla verimlilik, yani dolayısıyla daha fazla boş zaman vaat ediyor. Ama o kazandığımız kıymetli saatlerle gerçekten ne yapıyoruz? İşte bu bölümde tam olarak bunu masaya yatıracağız. İşte bu durum bizi ilk konumuza, zaman paradoksuna getiriyor. Yani modern dünyanın en büyük ikilemlerinden biri. Teoride bir sürü vaktimiz var ama pratikte bu zamanı anlamlı bir şekilde kullanmakta acayip zorlanıyoruz. İşte bu slaytta vaat edilenle gerçekte olan arasındaki o keskin farkı net bir şekilde görüyoruz. Bakın sol tarafta teknolojinin bize sunduğu o parlak gelecek var. Sağ tarafta ise çoğumuzun yaşadığı o gerçeklik. Hangi hobiye başlasak diye bir türlü karar verememek, eski tutkularımızı tozlu raflara kaldırmak ve günün sonunda o bildik can sıkıcı his. Bugün de boşa geçti. Peki bu paradoksu nasıl aşacağız? İşte tam bu noktada anlatımımızın merkezindeki çözüme geliyoruz. Sanal gerçeklikle güçlendirilmiş, tamamen kişisel bir rekreasyon rehberi. Yani artık sorundan çözüme geçiyoruz. Projenin adı Rekreasyon Yönetim Projesi. Temel amacı ne mi? Aslında çok basit. Bize unuttuğumuz hobileri hatırlatmak ve yepyeni deneyimler sunarak boş zamanlarımızı daha iyi değerlendirmemiz için yol göstermek. Yani bu bildiğiniz ajandalardan değil, daha çok kişisel tatmin yolculuğumuzda bize eşlik eden bir yol arkadaşı gibi düşünün. Hikayemizin kahramanı da tam olarak bu proje. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Aslında inanılmaz basit. Üç temel parçadan oluşuyor. Birincisi, beyin diyebileceğimiz tüm işlemleri yürüten ufacık bir Raspberry Pi bilgisayar. İkincisi, bu deneyimi yaşayacağınız o sürükleyici sanal gerçeklik gözlüğü. Ve son olarak da sistemi kontrol etmek için kullanacağınız basit bir imleç arayüzü. Gördüğünüz gibi öyle uzay teknolojisi falan değil, gayet erişilebilir parçaların akıllıca bir araya getirilmiş hali. Tamam, şimdi işin en heyecanlı kısmına gelelim. Bu sistem pratikte nasıl çalışıyor bir bakalım. Kendinizi bu uygulamayı kullanırken bir hayal edin. Bir gününüzü bu rehberle nasıl planlardınız, nasıl geçirirdiniz? V R gözlüğünü taktınız ve tam karşınızda bu soru belirdi. Yarın boş vaktin var. Ne yapmak istersin? Gördüğünüz gibi uygulama size doğrudan çok kişisel bir şekilde sesleniyor. Bu size sadece randevularınızı gösteren sıkıcı bir takvim değil. Sizinle etkileşime geçen, sizi dinleyen bir rehber. Sistemin yapabildiği ilk şey oldukça pratik ve anlaşılır. Gerçek hayattaki etkinlikleriniz ve hobileriniz için gelişmiş bir planlayıcı gibi çalışıyor. Mesela diyelim ki uzun zamandır o resim kursuna başlamayı erteliyorsunuz. Bunu takviminize ekleyip hazırlık için ne gerektiğini size hatırlatmasını sağlayabilirsiniz. Gayet basit değil mi?
Ama projenin asıl vurucu, asıl yenilikçi kısmı şimdi geliyor. Bir aktiviteye gerçekten başlamadan önce sanal ortamda onu bir deneme şansınız var. Tadına bakabiliyorsunuz yani. Mesela dağcılık size göre mi değil mi merak ediyorsunuz diyelim. Tonla para ve zaman harcayıp gerçek bir tırmanışa gitmeden önce sanal bir zirveye tırmanabilirsiniz. Bu özellik o acabalarla dolu karar verme yükünü resmen omuzlarınızdan alıyor. Peki, tüm bunları toparlayacak olursak, gelin şimdi biraz daha büyük resme bakalım. Bu tür bir teknoloji sadece takvimlerimizi yönetmenin ötesinde bizim için ne anlama geliyor? Boş zamanlarımızın geleceğe ve kişisel tatminimiz için ne gibi kapılar açıyor olabilir? Peki, bu projenin nihai hedeflerini aslında dört ana noktada özetleyebiliriz. Birincisi, unuttuğunuz o tutkuları yeniden alevlendirmek. İkincisi, yeni deneyimleri ya sevmezsem korkusu olmadan denemenize olanak tanımak. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, sizi sadece vakit öldüren değil, ruhunuzu besleyen, sizi gerçekten tatmin eden aktivitelere yönlendirmek. Yani kısacası, teknolojiyi zamanımızı çalan bir şey olarak değil, hayat kalitemizi arttıran bir dost olarak kullanmak. Ve bu anlatımı hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Teknolojiyi sadece zamanımızı kurtarmak için değil de o kazandığımız zamanı iyi harcamamıza, yani daha anlamlı ve tatmin edici bir hayat yaşamamıza yardımcı olması için tasarlayabilir miyiz? Belki de geleceğin teknolojisinin cevaplaması gereken en kritik soru budur.